ABD'nin doğu yakasında 60 milyondan fazla kişiyi etkisi altına alması beklenen sezonun ilk şiddetli kar fırtınası hayatı olumsuz etkiledi. Kar fırtınası sebebiyle Michigan eyaletindeki Clinton kentinde düzinelerce aracın karıştığı kazada iki kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. New York Valisi Andrew Cuomo, şiddetli kar fırtınasına karşı vatandaşlara uyarıda bulundu ve lütfen dikkatli olun, yollardan uzak durun ve fırtına için gerekli adımları atın dedi. New York Belediye Başkanı Bill de Blasio, şehirde 2000'den fazla kar temizleyici ve 700'den fazla tuz dağıtıcı kamyonu kar fırtınası ve sonrasında çalışmak için hazır beklettiklerini kaydederek, insanlar bu kar fırtınasını ciddiye almalı dedi. New York Ulaşım Dairesi de şehir içinde yaklaşık 320 kilometre uzunluğundaki yerüstü tren servisini ve otobüs hizmetlerini kar fırtınası nedeniyle durduracaklarını açıkladı. Yetkililer son 3 yılın en şiddetli kar fırtınası olmasını bekledikleri kar yağışı nedeniyle oluşacak kötü hava koşullarının pazartesiden bu yana devam eden COVID-19 aşısı dağıtımı ve uygulamasını da olumsuz etkileyeceğini vurguladı.
Here is to develop one for the new coronavirus in a record.